Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte söz verdiğimiz gibi kırtasiye alışverişi yapacağız ama bir şey var. Biz BİM'e BİM'in içine girdiğimizde çekemeyeceğiz. Çünkü şey falan bir şeyler anlarlar onlar.
Evet, belki yasak olabilir. Bir şey olabilir.
Evet.
İnşallah fazladan kişi olabilir.
He, tablet de bayağı bir belli.
E, telefonla çeksek gizlice şöyle çekebilirdik.
Gelsenize Nisa biraz, biz biraz oturalım da Nisa biraz daha eğlensin.
Hı hı. Ver.
Evet. Nisa hoşuma oynasın.
Dur.
Siz konuşun.
Evet arkadaşlar. Şimdi bak şöyle bir şey yapacağız. Hmm.
Biz eve geçince aldıklarımızı söyleyeceğiz sadece.
Eve geçince değil.
Ömer!
Bim, BİM'le... Abla ne yapıyorsun?
Ben de yapacağım. Deneyeceğim yani.
Ben o diğer şurada. Arkadaşlar söz verdiğimiz gibi sözümüzü tutacağız.
Abla nasıl oturdun sen?
Ben de bisiklet süreyim şurada.
Bacaklarımı başkasına kendim oturdum.
Şey biz şey e, eşyaları alacağız tamam mı? Ana. Lan burası ıslakmış.
Yağmur yağdı galiba. Ömer tableti bana ver, sen kon- ben konuşayım.
Götüm ıslandı. Tamam sen konuş.
Abi ben, ben ayakta Aman
Evet. Ömer'in dediği gibi söz vermiştik. Şu anda spor aletlerindeyiz. Birazcık böyle duracağız. Sonra geri BİM'e gideceğiz.
Aa donum soğuk. Oğlum ne zaman kar yağmur yağdı lan? Ama aman diyeyim sen de sürürsün ver.
Sen sanki hiç düşünmüyorsun.
Ben de sürmem.
Bir dakika.
Aha.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar söyle.
Meryem sen nereye?
Burada fıskiye var mı?
Ee, bunlar gideceğinde bir tane daha e, biz
Ha, o zaman fıskiyeden dolayıdır bak. Yerler de ıslak baya.
ne yapsak?
Ama baya.
Büyüdüğümüzde yirmi dört saat hazırla çekeceğiz.
Beni mi bitireceksin lan?
Lan mı? Dö dördümüz buraya.
Nah dedim lan.
Ah.
Ay işte ah. Beni mi bitireceksin lan?
İşte su.
Dört kişi iki kişilik bir yere bindik. Ver.
Bekle dur.
Evet.
Dur. Dur lan. Ben ineyim. Evet arkadaşlar. Su küçük kız var ya. O dün uyuyordu.
Evet.
Video çektiğimizde.
Evet. Ondan gizli oldu biraz ama bugün onunla beraber çektiğimiz için yani.
Evet.
Pek bir
O da çok istedi. Ben de surla şey yapam.
Beni mi bitireceksin lan?
Evet. Arkadaşlar şey BİM'den şimdi biraz bir eğleneceğiz. BİM'e gideceğiz. Ondan sonra BİM'de çekemeyeceğiz.
Ondan sonra gelirken şey yapalım. Dondurma mı? Hayır, gelirken de şey yapalım.
Ne?
Tekrar gelelim biraz da oynayalım. Ha doğru.
Aynen.
Dönencenin orada yerimizi kapmasınlar mı?
Yeter bence.
Dönme dolabın orada.
Aynen ya, evet. Ömer hadi gel gidelim.
Arkadaşlar şimdi biz videoyu kapat.
Ananı.
Ne oldu anam? <laughs>
Ben de az önce suya basıyordum az daha.
Ben de bastım.
Bu videoda küfürler yasak. Haberiniz olsun.
Ömer hadi dur dur.
Arkadaşlar biz BİM'den eşyaları alıp geleceğiz. Bu şuraya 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 otururuz veya bir, bir kamelyaya otururuz.
Dönme dolaba oturalım ya.
Heh, dö dönme dolaba oturalım.
Lan dönme dolaba oturalım. Nisa gel gidelim.
Şuna oturalım.
Ya.
Gidelim.
Tamam.
Şey yapalım.
Hadi. İyi tamamdır arkadaşlar, biz BİM'e geçince.
Bak. Şimdi biz durdurup durduracağız yani. BİM'den sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Aldık.
Aldık. Geldik ve sekiz yüz T L bitti.
Ama bence A yüz bire de gittik.
A yüz bire gittik ama A yüz bir hazırda bitmez bence değil.
<laughs> Ömer tamam reklam yapıyoruz.
Bence gidin gidin BİM'den alın. Biz su kadar şey aldık beş yüz T L tuttu. İki gıdamızlık şey aldık üç yüz T L tuttu. Dolandırıldık.
Ama BİM'den daha hesaplı şeyler aldık.
Şu anda arkadaşlar ilk başta A yüz biri söyleyelim çünkü A yüz bir daha az.
Evet.
Ya bence şimdi söylemeyelim. Herkesin içindeyiz.
Haklısın.
Evet.
Gelin parkta oynayalım.
Ark- arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Evet de bunları nereye koyacağız peki? Bir yer bulalım da orada hep beraber dur dursun bunlar o zaman. Yani bizim hep ihtiyacımız.
Ne yapıyor?
Ne bağırıyorsun?
Allah Allah.
Gerizekalı.
Yapma.
Ne?
Bak benim kanalımda küfür et. Yapma yapma yapma. Kim var yapma. Ananı.
Video bana vuracak mısın?
Ananı. Yapma. Yapma.
Tamam.
<laughs> Yeter ama sen bana yüz saniye yap.
Bir saniye ne demek?
Ha?
<laughs>
Yap.
Kendi kolunu ısırdı çocuk.
Ömer şu anda parktayız. <laughs> Farkındasın değil mi?
Bekle. Tamam.
Ya hadi artık parka gidelim.
Sinirim abi.
Ya da göz üzerinde paketler koyduk ya.
Aba.
Burada mı dursunlar?
Şu en büyük kaldıra.
Parkın içine koysak daha içimiz rahat eder.
Gerek yok Meryem.
Meryem.
Parkın içinde dursunlar lütfen bak.
Hayır parkın içinde durmasın. Daha da kötü. Baksana sulasızlıklar falan var. Allah sırada gözümüz onlar olsun. sekiz yüz T L verdik ya. Ama oradan değil. Ama oradan değil. Oğlum oradan değil abla ya. Tamam.
Ben bunu aldım, yeni aldım. Neden aldım, aldım.
Kayıyorum. Neden kaysam? Durun. Şuradan kayayım. En gölge neresi?
Bir yer bulalım hadi artık. Ablam kim nereye gitti?
Leyla. Leyla.
Ben daha buldum.
Geç. Şu turuncunun oraya gidelim. Orası daha güzel.
Evet abla. Abi turuncunun içine saklanalım.
Nisa nerede? Nisa gelsene.
Evet arkadaşlar.
Ya Nisa
Abim sen beni niye takip ediyorsun? Gözünü seveyim. Abla gel. Şu turuncunun içinde duracağız.
Yardım edeyim mi?
Azıdı mı?
Çabuk. Dur bir bakalım.
Neredesiniz?
Hadi yürü. Ömer orada saklanıyorum Ömer.
Tamam.
Çocukların oyununu bozmayalım.
Bence de hadi. Yürü.
Ömer ablacığım.
Kanalımıza iyi şey.
Cüzdanı atıyorum.
Şurayı niye kaplamadı? He?
Cüzdanı atıyorum.
Hangi?
Telefon da var bak içinde.
Atıyorum. Al. Allah hadi tatlı valle.
Ben bunu niye yanında bulaştırıyorum?
Oo.
Kardeşinle
Oo. Yiyecek mi soğusa? Bu en benim çektiğim en uzun videolardan biri olacak. En uzun video olacak. Ha, ver. Eve gidiyoruz.
Nisa gel.
Evet arkadaşlar, eve gidiyoruz. Eve gidene kadar çekeceğim.
İki dakika spor aletinde duralım mı?
Ha?
Spor aletlerinde.
Spor aletlerim. Tamam.
Oturak yani. Ya bakın şu iyi.
Ben şunda durasın. Sen... Evet.
Oraya mı koydum?
Sallanıyorum.
Şunu da koydum onu.
Söz verdim. Geçmeyeceğim seni. Zın.
Hadi sen de söyle. Geldi. Öyle bir bekle ben de geldim.
Bizim takım.
Ben de varım.
Allah.
İçinde yanmıyorsa sevda ne?
Evet. Bu çocuk da var.
Gözüküyor muyum? Gözükmüyor.
Gözüküyor.
Ha.
İki kızımcık da ben oturayım lan.
Niye? Ben de.
Ama, ama tutabilir miyim?
Tamam.
Nisa hadi.
Haydi.
Hadi sen de sana aşka geldi.
Sallan.
Böyle yeni geleceğim.
Ama vur.
Dur Nisa gelecek dur.
İçinde yanmıyorsan sevda neyine?
Nisa sıkı tutun. Ömer onu çekilir misin?
Ah, neyi? Ah.
Eve gidince göstereceğiz Ömer. Bence kapat onu.
Tamam.
Durdur yani.
Durdur yani.
Dur duruyor. Tamam. Lan durun durun tamam tamam dur dur dur.
Ya Ömer sen şuradan biraz açayım.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Tablet yalnız.
Güneşe koyarsan öyle olur beyefendi.
Hadi.
Ya bu düdüklü şeker değil ki.
Onunu ne yapıyorsun gerizekalı?
Kırıldı. Özür dilerim.
Ne kırıldı?
Nisa o yere düştüğü için ya. Yere düştüğü için düdüklü şeker olmadı o.
Ne ne yapıyorsun ya? Allah Allah bir dakika.
Ver.